Merhaba arkadaşlar. yedinci sınıflarımızdan gelen başka bir soruyla devam edelim. Arkadaşlar buradaki soruda paralellik verilmiş. Üstte D bir ve D iki paralel ve şu A C ile B D de paralel. Arkadaşlar paralelliklerde bu ikisinin toplamının yüz seksen olacağını söylemişiz. O zaman yirmi M'in yüz seksen olduğunu biliyorsanız eğer yirmi M yüz seksen derece ise bize aslında yöndeş açılardan N'in sekiz M olduğunu söylemiş oluyor. O zaman sekiz M kaçtır? O halde sekiz M'miz kaçtır diyoruz. Orantı kurarak yapabilirsiniz. Doğru orantı. sekiz çarpı yüz seksen bölü arkadaşlar yirmi yapıyorsunuz. yirmi ile yüz seksen sadeleştiği zaman kaç olur? dokuz mu olur arkadaşlar? O halde dokuz kere sekiz yetmiş iki olarak bulunur arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor? Batman.